Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
KESİKBAŞ Hüseyin Ağa kimdir?
KESİKBAŞ Hüseyin Ağa, ikinci Selimiye bin beş yüz yetmiş yetmiş bir yıllarına ait harem ağası kapıkuludur. Selim'in, yani ne diyelim, sadrazamı, kapıkulları, böyle insanlar vardır, odabaşı filan diye. Bu da kapıkulu ağasıdır, harem ağasıdır kendisi ve Selim'in, padişahın bu vakıflar kurmasında, çeşme, cami yaptırmasında görevlendirildiği adamdır.
İlk olarak kim tarafından başlatıldı?
Dava şöyle söyleyeyim, burada eski mirasçılar diyeyim, yani Kesikbaş Hüseyin'in torunları olarak söyleyelim, iki, üçüncü kuşak, ikinci kuşak. Bunlar önceden yıllarca bu davalarla uğraşmışlar. Bunların içinde avukatlar da var, eski avukatlar. Bunlar da uğraşmışlar ama net bir çözüme ulaşamamışlar. Bizim de bu işi yaptığımızı görüyorlar araştırmalarında. Bize müracaat ettiler. Dediler böyle bizim yıllardır süren bir davamız var. Bu işi takip edebilir misiniz falan. Biz dedik ki bir dosyalara, elinizdeki evrakları getirin, bir görelim. Ona göre karar veririz. Bunlar bize evrakları falan getirdiler. Üçüncü, dördüncü kuşak torunları bunlar. Biz bu evrakları, mahkeme kararlarını, soy ağaçlarını hepsini inceledik ve dedik ki biz bu işi yaparız. Dediler ne kadar sürede falan yaparsınız? Dedik ki biz bunu üç ile beş yıl arasında normalde bitiririz. Ve bu şekilde bu insanlarla danışmanlık anlaşması, sözleşmesi yaparak bu işe başladık. Yani bu davayı getiren üçüncü, dördüncü kuşak torunlar oluyor.
Davadaki e, tapu kapsamı içerisinde neler var?
Şimdi tapu kapsamı içi çok geniş. KESİKBAŞ Hüseyin Malatya tarafından gelme. Orada da vakıflar var. Yani internetlerde falan sorguladığınız zaman Kesikbaş Hüseyin'in çok büyük vakfiyeleri var, vakıfları var. Küçük Ayasofya Camisi'ni yapan, yaptıran da, camiye çeviren de Kesikbaş Hüseyin'dir. Ve şu an türbesi de Kesikbaş Hüseyin'in türbesi Küçük Ayasofya Camisi'nin bahçesindedir. Şimdi burada bir sürü vakıf arazileri ve bu insanın kendi mal varlığından gelen mallar, vakfiyeleri, birçok tapular var. Bizim şu ana kadar tespit ettiğimiz sadece tapular otuz yedi otuz sekiz tane. Ve daha da bu zaman içerisinde bunlar çoğalacak. Vakıflar var. Bu vakıflar da açılacak. Ondan sonra bütün miraslar vakıf mallarına ve normal tapularına da kavuşacak.
E, davanın ne kadarlık kısmı vakıflara ait?
Şimdi davanın ne kadarlık kısmı derken, davanın yüzde elli altmışı vakıflara ait. Yani vakıf Ya bağışlanan Kesikbaş Hüseyin'in yaptığı vakfiyelerle ilgili vakıflar var. Bu vakıflar da kendi soyuna geçeceği için bunun bir yüzde elli elli beşlik kısımları vakıflara ait. Yüzde kırk beş veya elli diyelim artık. Onlar da kendi gayrimenkul varlıkları, tapu, Türkiye Cumhuriyeti tapuları Osmanlı döneminden gelen. Bu da bu şekilde miraslarını alacaklar.
Peki vakıflar belli mi?
Bir sürü zaten sorgulama yaparsanız internetten oradan buradan insanlar araştırdığında birçok vakıf var. Yani bizim tahminimize göre bir kırk elli tane vakıf var.
Ee, son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıydı?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Kesikbaş Hüseyin gerçekten Osmanlı döneminde olsun birçok yaptığı vakfiyelerle, çeşmelerle, camilerle birçok vakıflar yapmış. Dernekler kurmuş, dükkanlar kurmuş vakıf adı altında, kendi şahsı altında ve buradan bu vakıflara bir sürü gelirler gelmiş. Kira gelirleri gelmiş. Küçük Ayasofya Camisi'nin tamiratlarına harcanmış, buralara harcamış. Yani şöyle söyleyeyim ben size, Kesikbaş Hüseyin normalde çok büyük vakıflar yapmış, hayratlar yapmış bir adamdır. Ve en son Kesikbaş Hüseyin padişahlık döneminde, Selimiye döneminde kendisini çekemeyen başka kapı kulları, sadrazamlar olsun iftiraya kurban gitmiş bir adamdır. Çünkü iftira da şudur, işte zimmetine para geçiriyor, vergi kaçırıyor diye padişaha doldurarak en son Küçük Ayasofya Camisi'nin önünde padişahın emriyle kellesi kesilmiştir ve oraya türbe yapılarak defnedilmiştir.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.